Ege Kırkık kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir arkadaşlar videosunda da beraberiz. Bugün biliyorsunuz 30 Ağustos Zafer Bayramı. Ben de 30 Ağustos'a özel Akınatörümüze Mustafa Kemal Atatürk, sonra Atatürk'ün babası Ali Rıza Bey, sonra annesi Zübeyde Hanım, sonra kardeşim Makbule Hanım. Ondan sonra askerlerden de birkaç soracağız. Sonrasında videomuzun sonuna geleceğiz. Şimdi öncelikle Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü soralım. Burada size şöyle bir beğeni like'ı da bekliyorum. Gerçek mi kardeş kadın mı? Hayır. Ayakkabı giyiniyor mu? Evet. Gerçek mi? Evet. Türk mü? Evet. YouTuber mı? Hayır. Büyüktür herhalde, bilmiyorum. Şarkıcı mı? Hayır. Dizi film oynadı mı? Evet. Silah kullanmakta mı? Evet. Onun sonra mı nerede? Hayır. Dizi bir kadınla mı evli? Bilmiyorum. Mafya? Hayır. Babası yaşıyor mu? Hayır. TRT'de mi? Hayır. Hayır, maske takmıyor. Annesi yaşıyor mu? Hayır. Öldü mü? Evet. Bir ülke yönetti mi? Evet. İstanbul'u fethetti mi? Bilmiyorum fethetti mi? Osmanlı Padişahı. Ha, bilmiyorum. Çanakkale Savaşı'na katıldı mı? Evet. 1881 yılında mı doğdu? Evet. Annesi hayatta mı? Hayır. Cumhuriyeti kurdu mu? Evet. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Helal olsun. Şimdi de Mustafa Kemal'in babasını soralım. Ali Rıza Bey'i. Siz de şöyle bir beğeni like da bekliyorum. Bugün 30 Ağustos özel yapıyoruz gençler. Daha şimdi de Sabiha Gökçenler var. Ama onları sormayacağım. Videom çok uzun olmasın. Sadece 15 kişiyle soracağız. Sonra videomuzu bitireceğiz. Şimdi de Mustafa Kemal'in babası. Hani Ali Rıza Bey. Kardeşinin kız mı? Hayır. Türk mü? Evet. YouTuber mı? Hayır. Bilmiyorum. Bacakları var mı? Evet. Gerçek mi? Evet. Şarkıcı mı? Hayır. Dizi filmi oynamadı. Futbol alakası yok. Öldü mü? Evet. Bir ülke yönetti mi? Hayır. Öleli sene fazla mı oldu? Bilmiyorum. Bir çizgi filmde mi? Hayır. Asker mi? Hayır. Spor bana sever mi? Hayır. Bilmiyorum. Kötü mü? Hayır. Hala yaşıyor mu? Hayır. Komik mi? Hayır. Karakterini izler mi? Hayır. Türkçe mi konuşuyor? Evet.
Savaşır mı? Evet. Hayır. Sesiyle ilgili mi? Hayır. Ok atıyor mu? Hayır. Bilmiyorum. Hayır. Bilmiyorum. Evet. Hayır. Bu ne ya? Ali Rıza Bey gençler. Mustafa Kemal'in babası. Kız değil. Türk mü? Evet. Şarkısı yok. Hayır. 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 Bilemem ya. Bilmiyorum. Hayır, yaşamıyor. Evet. Hayır. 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 Evet. Öldü. Hayır. Evet, insan. Hayır. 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 Bilmiyorum. Hayır. Evet. Hayır. Bilmiyorum. Hayır. Bilmiyorum. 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 Hayır. Evet. Hayır. Hala hayatta mı? Hayır. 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 Evet. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Hayır. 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 Evet. Hayır. Evet. Evet. Bilmiyorum. Hayır. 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 Bilmiyorum ya. Hayır. Neyse. Ali Rıza Bey bilemedi. Mustafa Kemal'in şimdi de annesi. Yani Zübeyde Hanım'ını soralım. Hayır. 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 Şey mi? Evet. Dini bir karakter mi? Evet. Kız kardeşi var mı? Evet. Bıyıklı mı? Hayır. Hayır, erkek değil.
Bir daha Zübeyde Hanım. Kadın mı? Evet. Bebeği var mı? Bilmiyorum. Türkiye'de mi yaşıyor? Bilmiyorum. Kraliçe mi? Hayır. Türkçe konuşabiliyor mu? Evet. Hayır. Bilmiyorum. Hayır. Evet. Hayır. Var evet. Hayır. Şu kadın. Türkiye'de mi yaşıyor? Evet. Hayır. Evet. Evet. Hayır tabii ki de. Ne alaka ya? Hayır. Helal olsun. Arkadaşlarımıza Zübeyde Hanım'ı da bildi. Şimdi de Atatürk'ün kardeşini soralım. Yani Makbule Hanım'ı soralım. Sonra size 15 yıl soralım. Sonra videomuzu bitirelim. Videomuzu bitirmeden önce de bu videonun sonunda bir minik bir duyurumuz da olacak. Onu sakın kaçırmayın. Evet. Bu arada şunu söyleyeyim. 30 Ağustos'a özel şeyde Instagram'da, yani benim kendi Instagram'ımda bir şey paylaştım 30 Ağustos özel. Ha, bakmayı unutmayın. Şimdi Zübeyde, yani Zübeyde diyorum ya. Makbule Hanım. Erkek mi? Hayır. Hayır. Seni soruyor mu? Hayır. YouTuber mı? Hayır. Hala yaşıyor mu? Hayır. 12 yaşından büyük mü? Evet. Öğrenci mi? Bilmiyorum. Hayır. Öldü mü? Evet. Annesi yaşıyor mu? Hayır. Türk mü? Evet. Çocuğu var mı? Hayır. Olmuştur herhalde, bilmiyorum. Hayır. Hayır. Annesi hayatta mı? Hayır. Atatürk olarak var mı? Evet. Ailesi öldü mü? Evet. Kardeşi öldü mü? Evet. Hayır.
Makbule Aradan. Makbule Hanım'ın da bildi. Şimdi de Seyit Onbaşı. Hani Seyit Onbaşı'yı tanıyorsunuzdur. Sırtında yani Çanakkale'de, yani Çanakkale'de sırtında mermi taşıyan adam Seyit Onbaşı. Yine soracağız. Bilginiz olsun. Şimdi de Seyit Onbaşı'nı soralım. Hemen. Seyit Onbaşı. Hani erkek mi? Evet. YouTuber mı? Hayır. Üstü üstü mü? Üstüdür bilmiyorum. Türk mü? Evet. Şarkıcı mı? Hayır. Dizi filminde evet. Hayır. Şişman mı? Hayır. Bilmiyorum. Dizi mi? Hayır. Hayır. Gerçek mi? Evet. Hayır. Öldü mü? Evet. Hayır. Bilmiyorum. Sporcu mu? Hayır. Hala yaşıyor mu? Ben bilmiyorum. Sakalı var mı? Hayır. Türk mü? Evet. Siyah saçlı mı? Hayır. Çizgi filmden değil. İnsan mı? Evet. Büyüktür? Evet. Saçı var mı? Hayır. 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 Asker mi? Evet. Helal olsun. Sırtında mermi taşıyan adam. Seyit Onbaşı. Şimdi benim amacım aslında 30 Ağustos Zafer Bayramımızı kutlamaktı. Şimdi evet, 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Seni çok çok seviyoruz. Farklı burada görüşmek üzere. Hoşçakalın.